Çok özel bir şairimizi takdim etmek istiyorum şimdi sizlere. Aslında hepiniz onu çok ama çok yakından tanıyorsunuz. Ben de çok yakından tanıyorum. Gerçekten muazzam, muhteşem, olağanüstü şiirleri var. Veli Tez alkışlarınızla sahnede. Ama şairleri biraz daha alkışlamak gerekiyor bence. Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Değerli kardeşlerim, Rana Özdemir'e sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Beni alkışlayan elleriniz dert görmesin, kalplerinize, yüreklerinize sağlık. Sağ olun, var olun efendim. Kardeşlerim, şiirimin ismi Var Bizim. Tarih yazan, destan yazan ozanlarımız var bizim. Hak ve adaletten ayrılmayan mizanlarımız var bizim. Küre-i arza, küre-i arza yükselen ezanlarımız var bizim. Türkiye Cumhuriyeti kapılarında imzalarımız var bizim. Var bizim, var bizim. Ay yıldızı zirvelere taşıyan ordumuz var bizim. Yemyeşil manzarasıyla cennet yurdumuz var bizim. Barışı, kardeşliği öneren Yunus'umuz var bizim. İstikbale, istikbale objektif bakan ufkumuz var bizim. Var bizim, var bizim. Türk dünyasında soydaşlarımız var bizim. İslam aleminde kardeşlerimiz var bizim. Anadolu'da yörüklerimiz, Doğu'da dadaşlarımız var bizim. Toroslarda yanan, Toroslarda yanan çoban ateşlerimiz var bizim. Var bizim, var bizim.
Edirne'miz, Kars'ımız, İzmir'imiz, Hatay'ımız var bizim. Folklorumuz, zeybeğimiz, halayımız var bizim. Vatan haini vatansızlara, vatan haini hainlere alayımız var bizim. Kalben inandığımız, kalben inandığımız Allah'ımız var bizim. Var bizim, var bizim. Füzemiz, uçağımız, silahımız, tankımız var bizim. Emniyet ve ordumuzu alkışlayan halkımız var bizim. Damarlarımıza dolaşan asil, asil kanımız var bizim. Kur'an'a, bayrağa, ezana andımız var bizim. Var bizim, var bizim. Veli der ki, ibadeti oruç olan bir milletiz biz. Açlıktan midesine taş bağlayan ümmetiz biz. Kendisi açken misafirleri ağırlayan hürmetiz biz. Acılara, çilelere dayanamıyorsak şu yaşadığımız fani dünyaya, fani dünyaya külfetiz biz. Biz yörüyüz, biz yörüyüz, sabrederiz, şükrederiz biz. Sabrederiz, şükrederiz biz. Sabrederiz, şükrederiz biz.